Bak şimdi şunu anlatayım. Ben Bergamalar içinde en çok sevdiğim adam insan olarak Kemal, Kemal Serdaroğlu.
Zekeriya.
Onlardan sonra tanıdım onu ben. Nasıl tanıdım onu da ben? Onun kuşlarına bakan, onun kuşlarına bakan, besleyen bir abi vardı Karşıyaka'da.
Evet.
Karakaş Necdet, tornacı. Adam Karakaş Necdet Karşıyakalı.
Biliyorum Karakaşları.
Düz Araplar vardı, siyah kuşakları vardı böyle mavi galaça gibi. Adam kendisi tornacı. Kuşların adını çelik kanatlar koymuş.
Maşallah.
Çelik kanatlar. Ama güzel dönüyor Araplar. <clears throat> Öyle bir aksi adam ki yani desem bir çift Arap ver bana, kaç parası parasını vereyim alamazsın. Severse adamı hediye eder. Aksi bir adam yani. Neyse adam koyduk araya filan. O pezevenk Cemal'le samimiydi. Şoför. Cemal dedim ya buradan bir çift bana Arap alalım. Ben Arap'ı da severim dedim. Tekerlek yapıyor böyle hoca sarığı gibi bak bu kadar. Kara bir top böyle kurtuluyor Araplar.
Hoca sarıyor.
Evin içinde de havuz var. Bir de Türk bayrağı asmış. Kimde varsa diyor Türkiye'de. Öyle de bir adam. Ben dedi alacağım sana. Nasıl alacaksın ya? Sen dedi karışma falan. Onunla da çok samimiyim Cemal'le ben. Bir arabalık işi oluyor. Pek kullanamıyor. Ben arabalar götürüyorum, Karşıyaka'ya getiriyorum, gezdiriyorum onu.
Anladım.
Neyse ayarladı bir çift Arap bize. Getirdi dedim nasıl aldın söyle. Ya sana ne dedi, ne soruyorsun ya dedi. Benim mesleğim dedi. Biliyorsun ne, ne iş yapıyorum. Bir şekilde dedi aldık. Adamla tanıştık sonra samimi oldum. Bu adam da gelip gidiyor İzmir'e. Kemal Serdaroğlu. Çok hep Yavuz abinin yanına geliyor. Ben de rahmetliden çok kuşlar aldım. Öyle ciddi bir randıman göremedim kuşlarda. Dönüyor kuşlar, tekerlek yapıyor. Bitiremiyor dönüşü kuşlar. Dayanmıyor bana yani. Bir gün çağırdım onu, gel dedim Yavuz abi buraya. O da birkaç tane arkadaşını aldı. Yalnız gelse kuşların hepsini vereceğim. Uçurdum bir kuş bozdu. Dedim şimdi bak bu kuşu ben senin kuşlarından çıkardım, erkek dişi. Güzel dönüyordu, bozdu. Şimdi ben bunlardan soğudum, kafalarını koparacağım dedim. Ben istemiyorum dedim bozan kuş. Ya kuşları al git ya keseceğim. Ya dedi ben dedi olan bu dedi, bunları verdim sana, daha iyisi olsa daha iyisini veririm. Ben de olan bu. Bir çuval bulduk, koyduk kuşları. O dönen kuşu da o gün kafasını kopardım attım. Doldu kuşları gitti bu. Gittim.
Al dedi verdin onları yani.
Hepsini tamamını ne varsa bıraktım kuşçuluğu. Baktım. Şimdi yok bunda araba gidecek. Bende araba var. Ya dedi bir kıyak yap dedi. Yanlış anlama ben sana iki yüz lira para vereyim. Bu kuşlarla dedi beni Eşrefpaşa'ya bırak. Arkadaşları da var. Aldım tekrar arabaya çuvalla, ben reklam olsun istemiyorum yani.
Anladım.
Başkasına satsın yolunu bulsun. Çıktık yukarı rahmetliyle.
Oturuyor orada basık ayakkabılarla bu adam gelmiş. Kemal Serdaroğlu.
Kuşları nasıl saydı?
Oraya gelmiş. Bir değer veriyor Yavuz abiye. Utanmasam diyeceğim kuşları geri ver. Yalvarıyor. Yani kuş almaya gelmiş ona. O da tabii benim yanımda diyemiyor bir şey. Aldı kuşları kümese koydu koydu. Evin önünde böyle ufak bir kahve var. Oturduk orada biz.
Durtan dibinde kahve mi?
Ha, hani seninle beraber gitmiştik. Sonra indiler aşağı adam. Alemci. Dedi Yavuz abi dedi, hadi dedi gidelim dedi bir yerde dedi. İzmir'i çok iyi biliyor. İzmir'de il başkanlığı yapmış. Milletvekili adam. İçelim dedi, kafaları çekelim.